Karlar Kraliçesi. Bir zamanlar kötü kalpli bir büyücü varmış. Büyülü bir ayna yapmış. Bu ayna her şeyi çirkin gösteriyormuş. Aynı zamanda huysuzlaştırıyormuş. Bir gün ayna dünyanın üzerine düşmüş. Milyonlarca parçaya ayrılmış. Parçalardan biri bir kasabaya düşmüş. Bu kasabada Gay ve Kay adında bir iki arkadaş yaşıyormuş. Ayna parçası Kay'ın gözlerine yansımış. Onun kalbini etkisi altına almış. Kay birdenbire huysuz bir çocuk olmuş. Geldi, Kay'a ne olduğunu anlayamamış. Onun eskisi gibi anlatamıyormuş. Kay sürekli huysuzluk yapıyormuş. Bir gün Kay dışarıda oyun oynuyormuş. Büyük bir kızak gelip önünde durmuş. Sürücü Kay'a kızağa binmesini söylemiş. Kay hiç düşünmeden binmiş. Kızak göğe yükselmiş. Sürücü birden Karlar Kraliçesi'ne dönmüş. Kraliçe Kay'ın tüm hayatını, ailesini ve dostlarını büyüyle unutturmuş. Artık Kay'ın zihni beyaz bir kağıt gibi bomboşmuş. Kay'ın kayboluşu Gerdi'yi çok üzmüş. Her yerde onu aramış. Nehir kenarında bir peri görmüş. Peri Kay'ı bahçede aramasını söylemiş. Gerdi perinin dediğini yapmış. Fakat yine de Kay'ı bulamamış. Üzüntüden ağlamaya başlamış. O sırada bir karga gelmiş. Gerdi'ye niye ağladığını sormuş. Gerdi olan biteni kargaya anlatmış. Karga bir süre önce bir kraliçenin saraya gittiğini söylemiş. Saraya esir bir çocuk getirildi demiş. O çocuğun Kay olabileceğini düşünmüşler. Gerdi sarayı aramaya başlamış. Karşısına Geyiklerin çektiği bir kızak çıkmış. Kızağı genç bir kız kullanıyormuş. Geldi genç kıza olanları anlatmış. Kız geldiği saraya götürebileceğini söylemiş. Aradıkları saray Karlar Kraliçesi'nin buz sarayıymış. Sarayın her yeri buzdan yapılmış. Sarayın içinde sayısız ayna parçaları varmış. Geldi bu nedenle sarayı çok farklı görüyormuş. Sarayı çok güzel bir yer sanıyormuş. Geldi kaybolunca çok sevinmiş. Koşup arkadaşına sarılmış. Etkiyle büyü bozulmuş. Böylece karın kalbindeki buzlar erimiş. Karlar Kraliçesi de hata yaptığını anlamış. O aslında bir tane küçük kızmış. O sevmiyormuş çocuk ya, o yüzden Karlar Kraliçesi olmuş. Karlar Kraliçesi de hata yaptığını anlamış. Karıyı serbest bırakmış. Kar ve geldi sevinçle evlerine dönmüşler. Eskisi gibi birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlarmış. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.